Gelelim Erzurum Kongresi'ne. Hemen haritamızda Erzurum'u işaretleyelim. Tarih şeridimizde ise Erzurum Kongresi'nin tarihini yazalım. Bu arada unutmayın gençler, bu kongreyi Kazım Karabekir Paşa, Doğu Anadolu Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti Başkanı sıfatıyla düzenlemiş, Mustafa Kemal Paşa'yı da o davet etmiştir. Şimdi yine kongre kararlarını tek tek inceleyelim. Madde 1. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu maddeyle sınırları belirlenmiş vatanımıza yapılan işgallerin haksız olduğu vurgulanır. Madde 2. Osmanlı hükümetinin dağılması halinde millet her türlü yabancı işgal ve müdahalesine karşı kendini birlikte savunacak ve direnecektir. Bu maddeyle Türk milleti topyekün, yani hep birlikte vatanını koruyacaktır. Madde 3. Vatanın ve bağımsızlığın korunmasına ve güvenliğin sağlanmasına İstanbul hükümetinin gücü yetmezse amacı gerçekleştirmek için geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet üyeleri Milli Kongre tarafından seçilecektir. Kongre toplanmamışsa bu seçimi temsil heyeti yapacaktır. Bu maddede geçici bir hükümet fikrinden tekrar bahsedilir. Hatırlayın, daha önce Amasya Genelgesi'nde vurgulanan bir maddeydi bu ve Kurtuluş Savaşı'mızın gerekçesini oluşturmaktaydı. Bu maddede ise İstanbul hükümeti yerine kurulacak olan geçici hükümet artık temsil heyetine dönüşmüştür, temsil heyeti kurulur. Madde 4. Kuvayi Milliye'yi etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Bu madde Erzurum Kongresi'nin en önemli maddesidir. Bu maddeyi açıklamak için cümleyi öğelerine ayırır gibi iki kavramı açıklayacağız. Öncelikle Kuvayi Milliye ve milli irade kavramlarının altını çizelim. Kuvayi Milliye düzensiz ve bölgesel direniş hareketidir. Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra düzenli orduya dönüştü. O halde Kuvayi Milliye'nin yerine düzenli ordu yazalım. Milli irade ise meclis demektir. İleride Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dönüşecek. O halde bu kavramlarla maddeyi tekrar okuyalım. Düzenli orduyu aktif, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni hakim kılmak esastır. Artık madde daha açıklayıcı. Demek ki burada kastedilen ileride düzenli ordu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulacak olmasıdır. Madde 5. Hristiyan azınlıklara siyasi hakimiyet ve sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez. Burada Hristiyan azınlıklara değil, onları destekleyen İngiltere ve Fransa'ya deniyor ki artık azınlıklara geniş haklar verilmeyecek. Madde 6. Manda ve himaye kabul edilemez. Wilson ilkelerinden beri sömürgeciliğin yeni adı manda ve himayeciliktir. Sömürgecilik ilk kez resmen reddedildi. Madde 7. Milli Meclis'in derhal toplanması ve hükümet işlerinin meclis denetiminde yürütülmesini sağlamak için çalışılacaktır. Yani Milli Meclis hemen toplanmalıdır.
Çocuklar, bu kongrenin çok önemli iki özelliği var. 1. Temsilcilerin çoğu Doğu illerinden geldiği için toplanış açısından bölgesel. 2. Kararlar tüm yurdu etkilediği için alınan kararlar açısından ulusal. Şimdi tekrar tarih şeridimize dönelim ve Erzurum Kongresi'nin önemli özelliklerini ilgili yere yazalım. Temsil heyeti ilk kez kurulmuş, Mustafa Kemal Paşa başkanı olmuştur. Doğu Anadolu'daki tüm cemiyetler tek çatı altında toplanmıştır ve manda himayecilik ilk kez reddedilmiştir. İlk kez olması önemli, testlerde çıkar. Gençler, bir sonraki konumuz Sivas Kongresi. Görüşmek üzere.